Herkese merhabalar arkadaşlar. Baharın Yemek Sepeti YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir tarif hazırladım. Hem yağlı ekmek hem de Sivas katmeri diye geçer ismi. Ee, bilenleriniz vardır mutlaka. İnanın e, anlatılmaz yaşanır lezzetlerden bir tanesi diyebilirim. Hem yapılışı kolay, çok büyük büyük hamurlar açmanıza gerek yok. Hem de yemesi çok lezzetli. Hemen isterseniz tarifime geçeyim. bir buçuk su bardağı iki yüz mililitrelik ölçüyle. Ee, ılık suyum var. iki yemek kaşığı kadar toz şekerim var. Yarım paket mayam var. Ee, kabıma aldım, uygun bir kabıma. Üzerine de biraz un serptim gördüğünüz gibi. Onu biraz dinlendiriyorum. Şimdi iç sosumu hazırlıyorum. Nelerim var? Gördüğünüz gibi bitkisel margarinim vardı. Biraz normal margarin kullandım. Biraz da tahin kullandım. Tam ölçü vermedim. Çünkü benim yağ ölçüm biraz fazla oldu. Onunla da normal katmer yapacağım. O yüzden benim için sorun olmadı. Ama siz dilerseniz yüzer gram margarin kullanabilirsiniz. iki yemek kaşığı kadar da tahin yeterli. Şimdi tekrar hamurumuza geçelim. Hamurumuzda başka nelerimiz vardı? Yarım e, su bardağı sıvı yağ ekledim. Bir yemek kaşığı tuzumu da ekledim. Yumuşacık, güzel, ele yapışmayan bir hamur yoğuruyorum. Ve hiç mayalandırmadan direkt yapılışına geçiyorum. Bu ölçüyle iki tepsi yağlı ekmeğimiz çıkıyor. İsterseniz arttırabilirsiniz. Bu arada e, hazırladığımız hamurları buzlukta muhafaza edip daha sonra açıp hemen pişirebilirsiniz. Bu alternatifi de çok güzel. Şimdi ne yapıyorum? Hamurlarımı altıya bölüyorum. Üçü bir tepsi için, üçü bir tepsi için kullanılacak. Daha sonra açmaya başlayacağım. Hamurum çok güzel, yumuşacık, çok kolay açılan bir hamur. Çok aşırı büyük olmadığı için dediğim gibi çok hamur açmayı bilmeyenler de yapabilir. Merdane de kullanabilirsiniz. Ben oklavayı tercih ettim. Gördüğünüz gibi oklavam da küçük, rahat açılan bir hamurum oldu. Şimdi bir çay tepsisi büyüklüğünde açacağım.
Şimdi yağımı sürüyorum. Bu arada tahin kullanma zorunluluğunuz yok ama ben lezzet kattığını düşündüğüm için kullandım. Katmerlerde mutlaka kullanılıyorum tahini de. Tavsiye ederim ama bazen tahini sevmeyenler kullanmayabilir. Her yerini yağlıyorum hamurumun. Şimdi hamurumu dörde katlayacağım. Ve bir kenara kaldırıyorum. İkinci hamuruma geçiyorum. Onu da yine aynı büyüklükte açıyorum. Çok sizi sıkmamak için uzatmak istemedim. Yine biraz uzun oldu videom ama şimdi tekrar yağlayacağım. Ve az önce katladığım hamurumu bu hamurumun ortasına koyacağım. Çok yağlı gibi görünüyor ama inanın yerken hiç rahatsız etmedi. Hiç öyle yağlı bir hamur gibi değildi. Kat kat, tel tel gördünüz. Şimdi hamurumu ortasına koydum. Yine katladım dörde. Şimdi ikinci hamurumu yine üçüncü açtığım hamurun içine koydum, katladım. Şimdi bu hamuru streçleyip buzdolabına kaldıracağım. İyice donacak yağları içinde, daha sonra açacağım. Pişirmeye geçeceğim. Şimdi diğer hamuruma geçtim gördüğünüz gibi. Yine ortasına koyup kaldırıyorum. Dondurdum dolapta. Şimdi çıkardım hamurumu. Fırın tepsisi büyüklüğünde açacağım. Ben dikdörtgen tepsi kullandığım için hamurumu da dikdörtgen açtım. İsterseniz siz hamuru elinizle yuvarlayıp yuvarlak tepsi içinde açabilirsiniz. Biraz un serpiyorum yapışmasın diye. Gördüğünüz gibi o kadar rahat açılıyor ki. Tepsi büyüklüğünde büyüteceğim. Bu arada bir yumurtam var üzerine sürmek için. O bir yumurtaya biraz ayçiçek yağı ekledim. İki hamuruma da kullandım. Şeyi, akını da ayırmadım. Gerek duymadım. Gayet de güzel oldu. Tepsime yağlı kağıt serdim. Bu arada iki yüz dereceye de fırınımı ayarladım. Açtım. Fırınım ısınırken ben yumurtamı sürüyorum. Ayçiçek yağını ekledim, çırpıyorum. Her yerine güzelce yumurtasını sürelim.
Bu tarif sahur için inanılmaz güzel, kahvaltı için öylesine çok güzel. Misafirlere hamurişi niyetine çok güzel börek tarzında ikram edebilirsiniz. Yani gerçekten ekmek niyetine bile o kadar güzel yenir ki anlatamam size. Hafta sonları kahvaltılarında mutlaka yapmanızı öneriyorum. Ben Ramazan ayında olduğumuz için sahur için tercih ettim. Kızım kaç gündür istiyordu. Ben de ona sürpriz yaptım. Yumurtamı sürdüm güzelce. Şimdi çok derin olmayan kesikler atıyorum hamuruma yanlamasına, gördüğünüz gibi. Hatta videoda göreceksiniz, bir yerine çok hafif bir derin kesik attım. Hemen hamurum kesilmiş oldu. O yüzden hafif kesikler atacağız. Sadece şekil olsun diye. Ben üzerine bolca susam serptim. İsterseniz hiçbir şey kullanmayabilirsiniz. Ama ben susamı çok sevdiğim için hep söylerim tariflerimde, hamur işlerinde, özellikle tuzlularda susamı inanılmaz seviyorum, yakıştırıyorum. Diğer ikinci hamuruma geçtim. Onu da büyütüyorum. Dediğim gibi bu hamuru bu <clears throat> katlı şekliyle kaldırın buzluğunuza. İstediğiniz zaman yumuşatıp açıp hemen iki dakikada bir Sivas katmeri sahibi olabilirsiniz. İkinci hamurumu da serdim. Yumurtasını sürüyorum. Buna da iki taraflı çizikler attım. Baklava dilimi gibi oldu şekli. Bu da gayet güzeldi. Yalnız dediğim gibi kesinlikle derin çizikler atmayın. Kesme aparatınız yoksa bıçakla kesikler atabilirsiniz. Ama kesme aparatınız varsa inanın çok pratik oluyor. Bu hamurda şimdi birazdan derin bir çizik gelecek. Evet, geldi. Tabii bu çizikleri atmak şart mı? Değil ama Sivas katmerinin de bir özelliği. Yani ben Sivas'ta yemedim. Kayseri'de yaşıyorum. Burada e, fırınlarda, mahalle fırınlarında yapılıyor yağlı ekmek ve orada hep böyle çizik atılmış olarak alıyoruz biz. Ama şart mıdır? Zannetmiyorum şart olduğunu. Evet, iki hamurum da hazır. Tek tek pişirdim. Gördüğünüz gibi gayet de güzel pişti, kabardı, çok güzel oldu.
Kesince arası böyle anlatamam yani böyle kat kat tel tel inanılmaz güzeldi. Mutlaka sıcak yemenizi öneriyorum. Yağlı bir hamur olduğu için. Yanına biz domates, salatalık, zeytin, peynir koyduk ve tükettik. E, orucumuza da niyetlendik. Allah herkesin oruçlarını kabul etsin bu arada. Dilimliyorum. Biraz böyle börek gibi. Biraz da iri kestim ben. Kendimiz yiyeceğimiz için. Yani misafirliklerden biraz daha küçültülebilir tabii ki. Bu arada kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Deneyenlerin mutlaka dönüşlerini bekliyorum. Hepinize hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun.